Oğlum, kahvaltını bitirdin mi? Bitti. Afiyet olsun. Hadi işe geç kalıyorsun. Oğlum ustanın sözünden çıkma. Ne derse onu yap. Gücün rast gelsin. Allah yardımcın olsun.
Hayırlı işler. Tıraş olabilir miyiz?
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyur yiyelim.
Saatler olsun.
Sağ ol ustam, eline sağlık.
Tıraşımız çok güzel olmuş. Damat tıraşı gibi.
Tıraş yapıyor olmuş. Güzel tıraş yapıyor bak. Damat tıraşı gibi olmuş maşallah.
Usta yetiştirmişsin. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Allah mübarek etsin kardeşim. Buyurun duasına geçelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ey Rabbimiz, rızkımızı temiz ve helalinden eyle. Bizleri nefsine uyarak kötülük isteyenlerden eyleme. İşlerimizi hayırlı ve bereketli eyle. Bizleri alırken satanı gözeten, satarken alanı gözeten, ölçüye ve tartıya dikkat eden, sözüne ve işine güvenilir emin kimselerden eyle.
Ustam bir şey soracağım. Geçen geldiğimde bu fotoğraf burada yoktu. Ve bu, bu kuşu mu, kuşak mı? Ne, ne bu?
Evet, bu bizim bir kabile hatırası var. Benim çıraklık ustamın bana vermiş olduğu ahilik şap kuşağı.
Hmm, yani
Ahi evranlıkla ilgili. Ahi evranlıkla ilgili.
ha, o küçük çocuk da sensin o zaman.
Evet, evet. Yıllar yıllar önce ustamın bana vermiş olduğu, ustalığı kazandıktan sonra törenle bana takdim etmiş olduğu ahilik kuşağı.
Maşallah. Maşallah.